Arabada beklerken, sıraya girmişken, hatta akşam yemeği sırasında bir anlık sessizlik olduğunda. O refleks. Ne kadar güçlü, değil mi? Telefonunuza uzanmak, kilidi açmak ve aslında yapacak özel bir şeyiniz yok. Sadece o uygulamaların, o arayüzlerin sizi çağırdığını hissediyorsunuz. İlk videomuzda yapay zekanın beynimizi nasıl tembelleştirdiğini gördük. İkincisinde zevklerimizi nasıl tek tipleştirdiğini konuştuk. Şimdi ise en karanlık bölüme iniyoruz. Teknoloji şirketlerinin bilimsel yöntemlerle bizi nasıl bağımlı hale getirdiğini konuşacağız. Bu video sonsuz kaydırmanın, bildirimin sesinin ve o kırmızı ikonların arkasındaki dopamin tuzağını deşifre ediyor. Problemin kökü tasarımda gizli. Modern arayüzler kullanıcıları memnun etmek için değil, onları platformda en uzun süre tutmak için nörobilim kullanılarak inşa edilmiştir. Bu bağımlılığın temel döngüsüdür. Tetikleyici, davranış, ödül ve yatırım. Dopamin haz hormonu olarak bilinir. Ancak esas görevi motivasyon ve beklenti yaratmaktır. Yani bir ödül aldığımızda değil, ödül almayı beklediğimizde en yüksek seviyeye ulaşırız. Yeni bir bildirim, yeni bir mesaj veya yeni bir beğeni beklentisiyle, yani belirsizlik anında dopamin tavan yapar. Teknoloji bu belirsizliği kusursuzca kullanır ve bizi sürekli bir umut döngüsünde tutar. Bir kumar makinesi düşünün. Her kolu çektiğinizde ödül almazsınız. Ancak rastgele bir zamanda kazanacağınız umuduyla çekmeye devam edersiniz. Sosyal medyada da tam olarak böyledir. Gelen bildirimlerin ne zaman ve ne kalitede geleceğini bilmemeniz beyninizi sürekli tetikte ve arayışta tutar. Bu psikolojideki en güçlü bağımlılık formudur. Çünkü beynimiz en çok tahmin edilemeyeni sever. Bu rastgele ödüllendirme alışkanlığı anlık bir eyleme, yani telefonunuzu kontrol etmenize bağlar ve o eylemin sıklaşmasını sağlar. Eğer her zaman ödül alsaydık heyecanı biterdi. Eğer hiç almasaydık bırakırdık. Ancak belirsiz ödüller döngüyü sonsuza kadar sürdürür. Teknoloji tasarımcısı Nir Eyal'ın bu modeli uygulamaların bizi nasıl geri getirdiğini dört adımda açıklar. Sıkılma, yalnızlık gibi içsel tetikleyiciler ya da bildirim gibi dışsal tetikleyiciler uygulamaya girmemizi sağlar. Uygulamaya gireriz, kaydırırız, tıklarız. İşte sihrin olduğu yer burası. Bir bakışta beş beğeni görebilirsiniz, diğerinde hiçbir şey. Bu rastgelelik sizi meşgul eder ve dopamin salgısını körükler. Bir fotoğraf yüklersiniz, bir yorum yazarsınız, ayarlarınızı güncellersiniz. Bu uygulamaya zaman, veri ve çaba yatırdığınız anlamına gelir. Bu yatırım uygulamadan ayrılmanızı psikolojik olarak zorlaştırır. Çünkü telefonunuz sizi bırakmıyor. Çünkü her seferinde sizi geri getirecek bir düğüm atıyor. Bu bağımlılık tesadüfi değil, tasarlanmıştır. Uygulama arayüzleri dikkat ekonomisi için bilerek optimize edilmiş karanlık tasarımlarla doludur. Facebook ve Twitter'ın öncülüğünü yaptığı bu tasarım hilesi sonu olmayan bir besleme akışı sunar. Normalde bir sayfanın sonuna geldiğinizde beyniniz Doğal bir tamamlama sinyali alır ve durma zamanının geldiğini anlarsınız. Sonsuz kaydırma bu sinyali ortadan kaldırır. Bitmeyen bir içerik denizinde beyninizde durma komutu veren hiçbir mekanizma kalmaz. Her kaydırma yeni bir umut ve yeni bir dopamin beklentisi yaratır. Amacınız olmadan kaydırmaya devam etmenizin en temel nedeni budur. Tasarımcılar bu özelliği sigara içmek, abur cubur yemek gibi sürekli tekrar eden ve doğal bir sonu olmayan bağımlılık davranışlarını taklit etmek için yarattıklarını açıkça itiraf etmiştir. Aşağı çek ve yenile. Tıpkı bir kumar makinesi gibi. Ekranı aşağı çekip bırakırsınız ve ne olacağını bilmeden beklersiniz. Yeni içerik gelebilir, gelmeyebilir. Bu basit mekanik değişken ödüllendirme programını taklit ederek beyninizde anlık bir gerilim ve beklenti yaratır. Pull to Refresh'in tasarımcısı Aza Raskin bile bu mekaniğin kumar makinelerinden esinlenerek tasarlandığını söylemiştir. Yani parmağınızla yaptığınız o ritmik hareket aslında beyninizin bir kolu çekme davranışını taklit eder. Uygulama ikonlarındaki o parlak küçük kırmızı bildirim sayıları sadece bir sayı değildir. Beyninizdeki ilkel bir tehlike sinyalini tetikler. Kırmızı, aciliyet, şiddet ve önem demektir. Bu renk dikkatimizi anında çeker. Bu baloncuk sizde fırsatı kaçırma korkusu yani fomo yaratır ve içeride önemli bir şey oluyor, kaçırma mesajını verir. Bu basit tasarım tercihi yüz milyonlarca insanı masalarından kalkıp telefonlarını kontrol etmeye zorlayan güçlü bir silahtır. Sadece bir bildirim var mı diye bakmak için kilidi açmak ve ardından yirmi dakika boyunca akışta kaybolmak bu tuzağın en yaygın sonucudur. YouTube veya Netflix'te bir video bittiğinde ne olur? Hemen bir sonraki başlar. Bu yine bilinçli karar verme sürecini bypass eden bir hiledir. Sadece pasif tüketime izin verir. Bir sonraki içeriği izleyip izlememeye dair karar verme çabası uygulamadan çıkmanızı sağlayabilir. Otomatik oynatma bu bilişsel çabayı sizden alarak döngüyü akışta tutar ve size kalan zamanınızın kontrolünü kaybettirir. Bu küçük hilelerin toplumsal ve kişisel maliyetleri çok yüksektir. Bu sadece çok telefon kullanmak değil, kaliteli hayat süremizin, üretkenliğimizin ve ruh sağlığımızın çalınmasıdır. Sürekli kısa ve yoğun dopamin vuruşlarına alışan beynimiz uzun ve odaklanma gerektiren görevlere karşı direnç geliştirir. Eskiden bir saat kitap okuyabilirken şimdi on dakikalık bir videoya bile odaklanmak zor geliyor. Bu durum sadece anlık dikkatimizi değil, aynı zamanda derin iş yapma yeteneğimizi de köreltiyor. Yaratıcılık, karmaşık problem çözme ve uzun süreli projeler üzerinde çalışma yeteneği kesintisiz odaklanma gerektirir. Sürekli bölünme bizi yüzeysel ve tepkisel iş yapmaya zorlar. Bir programcının, bir yazarın ya da bir araştırmacının karmaşık bir problemi çözerken sürekli bildirimlerle bölünmesi o kişinin işini yüzeyselleştirmesine ve asla tam potansiyeline ulaşamamasına neden olur. Sürekli gelen bildirimler beynin savaş ya da kaç modunda kalmasına neden olur. Kaliteli uykuyu bozan mavi ışık ve sürekli zihinsel tetikte olma hali kronik stres yaratır. Bunun yanı sıra sosyal medyada sürekli olarak başkalarının filtrelenmiş, kusursuz ve özenle seçilmiş hayatlarını görmek kendi hayatlarımıza karşı gerçek dışı bir beklenti yaratır. Bu durum yetersizlik hissini, yüksek anksiyete ve depresyon oranlarını yükseltir. Herkesin en iyi anını görmek kendi sıradan gerçekliğimizi sürekli sorgulamamıza yol açar. Teknoloji bizi birbirimize bağlamayı vaat etse de aslında en yakınınızdakinden bile koparabilir. Bir masada oturup herkesin kendi telefonuna baktığı o ironik manzarayı düşünün. Yüz yüze etkileşim sadece kelimelerden ibaret değildir. Mimikler, göz teması ve beden dili yoluyla kurulan empatiyi içerir. Sanal dünyaya odaklanmak bu gerçek derin sosyal bağlar kurma yeteneğimizi azaltır ve bizi izole eder. Uygulamalar her isteğimize anında cevap vermeye programlanmıştır. Bu durum sabır mekanizmamızı köreltir. Uzun vadeli hedefler beynimizin anlık ödüllere alıştığı bir dünyada çekiciliğini kaybeder. Bir sonuç için haftalarca çalışmak yerine on beş saniyede hızlı bir dopamin vuruşu almak daha kolay gelir. Bu finansal planlama, kariyer gelişimi ve kişisel gelişim gibi uzun vadeli başarı gerektiren her alanda geri tepen bir durumdur. Bu bir savaş ama kazanılabilir. Çünkü silahları tanıyoruz. Algoritmanın tuzağından kurtulmak telefonunuzu tamamen atmak anlamına gelmiyor. Onu bilinçli bir araç olarak kullanmayı öğrenebiliriz. Telefonunuzun ekranını gri tonlamalı yapın. Dopamin döngüsünün en büyük tetikleyicisi olan parlak, canlı renklerden kurtulmuş olursunuz. Uygulamalar aniden daha az cazip hale gelir. Bu basit hile telefonu bir eğlence makinesi olmaktan çıkartıp sıkıcı bir araca dönüştürür. Acil olmayan tüm bildirimleri kapatın. Instagram beğenileri, e-posta uyarıları, WhatsApp gruplarından gelen mesajlar gibi. Bildirimlerinizi günün belli saatlerine toplayın. Uygulamaları klasörlerin içine koyun. Ana ekranınızda sadece telefon, kamera ve harita gibi temel araçlar olsun. Bir uygulamaya ulaşmak için ekstra bir adım atmak zorunda kalmak o anlamsız tıklama refleksini yavaşlatır. Telefonunuzu ulaşılması zor bir yerde, başka bir odada, bir çekmecede tutmak da bir sürtünme yaratma yöntemidir. Kendinize kural koyun. Yatmadan bir saat önce ve uyandıktan sonraki ilk bir saat telefon yok. Bu beyninizin en savunmasız olduğu anlardır. Bu küçük molalar bile dikkat sürenizi yeniden inşa etmeye başlayacaktır. Unutmayın, bu savaştaki en büyük silahınız tekrar ele geçirdiğiniz dikkatinizdir. Peki siz sonsuz kaydırma tuzağından kurtulmak için bir yöntem kullanıyor musunuz? Telefonunuzu ne zaman elinizden bilinçli olarak bırakıyorsunuz? Yorumlarda stratejilerinizi paylaşın. Eğer bu video beyninizi uyanık tuttuysa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.